Evet Ayaz, nereden buldun bu defterle kalemi?
Benim dışarıdan.
Evet arkadaşlar, bakalım Ayaz ne çizecek? Hadi çiz bakalım Ayaz.
İnsan çizdi.
Hadi çiz bakalım bir şeyler. Ayaz defterine bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Ne oluyor? Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye ol.
Arkadaşlar bakın. Ayaz'ın çizdiği Niloya canlandı. Ayaz, bu sihirli bir deftermiş.
Efendim? Evet.
Sen ne çiziyorsan canlanıyor. Evet arkadaşlar, Ayaz çiziyor. Şimdi Şimşek McQueen'i çiziyor. Bakalım canlanacak mı? Çizdin mi Ayaz arabanı?
Evet. Hayır, daha olmadı.
Aa, Aras da gelmiş. Oo, deftere bir şeyler oluyor. Oo arkadaşlar bakın. Şimşek McQueen defterden çıktı, canlandı. Ayaz McQueen de canlandı.
Evet.
Ayaz bu deftere ne çizerse canlanıyor Ayaz.
Bu sefer ev.
Sihirli bir defter bulmuş kendine.
Bu sefer ev yapacağım.
Hadi başka şeyler çizelim.
Ev yapıyorum.
Evet Ayaz, ne çiziyorsun?
Tombra Jerry.
Evet, bu sihirli deftere Tom ve Jerry çiziyoruz. Bakalım canlanacaklar mı?
Evet.
Oo, deftere bir şeyler oluyor.
Jerry çizme.
Ama arkadaşlar bakın, Tom ve Jerry canlandı. Ayaz, top oynuyorlar. Top da çiz.
Evet, çok da çizeyim.
Ayaz çizdikçe bakın. Onlar da hareket ediyor. Ayaz topu yuttu top.
Evet.
Jerry'yi de yuttu. Yardım et, resimden çiz çıkar.
Ne yapayım?
Bugs Bunny.
Basmayın mı?
Deftere gene bir şeyler oluyor.
Yengeç çıktı.
Oo, Bugs Bunny geldi Ayaz. Bak, merhaba de ona.
Bang your head against the ground.
Seni Ayaz çizdi ve buraya çağırdı.
Promenade all around the room.
Evet, şimdi başka bir karakter çizelim. Ayaz, bu sihirli deftere şimdi ne çiziyoruz?
Kral Şakir.
Evet, şimdi Kral Şakir çizeceğiz. Bakalım canlanacak mı? Çizsin bakalım Ayaz. Bu sihirli defteri nereden buldu ya? Ne çizerse canlanıyor. Ayaz deftere bir şeyler alıyor.
Daha gözünü çizmedim.
Aa, Ayaz bak.
Aa, Kral Şakir çıktı kitaptan.
Defterin içinden Kral Şakir çıktı arkadaşlar, bakın. <laughs>
Aa, Anlattı Kral Şakir'de.
Evet, şimdi başka karakter yapalım.
Çizeceğim.
Hadi bakalım Ayaz şimdi.
Snoopy.
Çiz bakalım canlanacak mı? Böyle zıplayan bir çiz, tamam mı?
Tamam. Zıplıyor böyle ayakları böyle.
Hadi hadi çabuk çiz.
Kafa.
Evet, bitince söyle. Bakalım canlanacak mı Snoopy?
Ay!
Aa, bir şeyler oluyor.
Zıplıyor. Zıplıyor.
Oo, Ayaz.
Efendim.
Çıktı defterin içinden, zıplıyor. <laughs>
Evet, zıplıyor.
Merhaba de.
Merhaba Snoopy.
Evet.
Evet.
Şimdi başka karakterler çizelim.
Evet.
Ne çizelim?
Ne?
Düşünelim.
Düşünelim. Ben çekici Mater çizeceğim.
Evet, Şimşek McQueen için çekici Mater'ı çiziyoruz.
Evet böyle.
Bakalım canlanacak mı? Tekerleklerini yap Ayaz önce kocaman kocaman.
Önce böyle kaputunu yapmam gerek.
Evet.
Önünü yapıyorum ben.
Şimdi de tekerleklerini yap. Çiz.
Dev gibi.
Aras sana yardım ediyor.
İşte yüzünü de yapayım.
Çizdin mi?
Çizdim.
Oo, deftere gene bir şeyler oluyor.
Çizgisini de çizeyim.
Ayaz geldi bile.
Aa, geldi mi?
Oo. <laughs> Mater da canlandı arkadaşlar. Bakın. Evet, şimdi ne çizmek istersin?
Bilmiyorum.
Düşün bakalım.
Ne çizeceğim? Pepe'yi çiziyorum.
Çiz bakalım Pepe canlanacak mı?
Canlanınca.
Resim defterinin içinden çıkacak mı bakalım?
Dik.
Pepe'yi çiziyor Ayaz şu an.
Dik. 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 Dik.
Oldu mu Ayaz?
Dik. Olmadı.
Yardım etsin sana.
Yardım et Aras bana. Aa, Pepe ne oluyor?
Oo, deftere bir şeyler oluyor. <laughs> Ayaz, Pepe de çıktı.
Pepe çıktı.
Oo, Ayaz ne çizse gerçek oluyor.
Evet ya.
Çok güzel. Evet, şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
Sevdiğim karakter. Hadi Bugs Bunny.
Bugs Bunny, evet.
Evet, tavşan çiziyoruz. Çiz bakalım Ayaz.
Bugs Bunny'yi çiziyorum.
Bakalım o ne yapacak?
Bugs Bunny.
Şeyleri de yapalım. Ayaklarını.
Aras da çiziyor bir şeyler. O ne? Balık mı yapmış bakalım.
Evet, balık yapmış.
Bakın balık çizmiş. Ayaz canlanıyor defter.
Efendim.
Balık dışarı çıktı. Aa, arkadaşlar bakın. <laughs> Aras'ın çizdiği balık da çıktı.
Evet. Snoopy'nin gözünü de yapalım.
Ayaz sen ne çiziyordun? Hoşça kaldı ona.
Hoşça kal Bugs Bunny. Hoşça kal.
Evet bakalım başka neler yapacağız. Arkadaşlar şimdi Madagaskar pengueni çizecek Ayaz.
Kalemimi alayım.
Al bakalım.
Aldım.
Bakalım penguenler nasıl canlanacak.
Bu ne?
Güzel bir penguen.
Ay momek momek.
Kaç tane çizeceksin Ayaz? 1, 2, 3, 4 tane çiz.
Evet. 1, 2, 3. 3 tanesi.
Evet. Çizdin mi?
Çizdim.
Deftere bir şeyler oluyor.
Bir çizdim, üçü çizdim.
Ayaz deftere bir şeyler oluyor. Kaçın. Ayaz geldiler. Gel dans et. Buradalar. Evet arkadaşlar bakın. Penguenlerle Ayaz dans ediyor. Canlandılar. <laughs> Evet Ayaz hadi gel. Şimdi başka çizelim. Ne çizelim?
Ne?
Necati.
Necati.
Fil Necati'yi çiziyoruz. Hadi bakalım. Fil Necati canlanacak mı?
Aa, Fil Necati canlandı.
Aa, kağıda bir şeyler oluyor gene.
Evet, kaç.
Ayaz dur. Aa, Necati geldi.
Necati dans ediyor.
Hadi gel. Gel bakalım Ayaz.
Geldim.
Bu sihirli resim defterini hemen saklayalım.
Evet ya.
Kimse bulmasın.
Evet.
Hadi gel o zaman, ne diyoruz? Gel buraya.
Abone ol. Kanallarımızı beğenin.
Evet. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ve saklanmacımızı beğenin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.